Kanka direkt el et, direkt bas butona üçü el et direkt kanka. Hiç uğraşma uğraşma. Bulduk işte kanki. Sen bilirsin. Tamam beraber gelecek. Üçü vurun üçü. <laughs> Kanka beni öldürecek ama bak. Adli tıp beni öldür. Gel gidelim gel. Kanka öleceğim, beni öldürecek. Gelsene benimle. Arkadaşlar gördüğünüz gibi üç numarada vampir çıktı. <laughs> Şimdi bire verelim.
Biri vent attı ya. Ya bir şey diyeceğim. Başka ben mühendisim diye iddia eden yoksa niye bire veriyoruz ki? Yani neye göre bir? Kuzey biraz açıkla. Açıkla ki bire verelim ya da ben vurayım.
Neye göre bir?
<clears throat> Of, bir şey söyleyeceğim ya. Yani iki taneyi bildin de işte üçüncüyü bilemiyorsun maalesef. Mühendisim. E, üçüncüye mühendisim diyorum. Ve üçüncüye benim dışımda mühendisim diyen yok. E, bir tane köylü ölmüş. İkincisi şimdi daha yeni çıktı. E, Şerif beni vursun. Vur beni. Öleceksin Güneş. Vur yani, lobide bekliyor olacağım. Şimdi de iletişim açacağım. Kimse gitmesin.
Peki.
Sürem vardı, açamadım. Kimse gitmesin, ben yapacağım.
Abi siz bilirsiniz. Ben size vampirleri veriyorum. Siz inanmıyorsunuz bana. Neyse neyse.
Tamam, boş geçin.
Ee, gerçeklere gelelim.
Ben kimse gitmesin, ben tamir edeceğim diyorum.
Şu tam yok yok. Şu dört numarayı oyundan at. Ee, gerçekleri söyleyeceğim. dört numara vampir telsizinden şey yapıyor. Küfrediyordu üç numaraya. üç numara da sizin arkadaşınız diye ben bilerek el ettim onu. Ee, diğer vampir de benim. Verin bana dört numarayı da odadan at hemen hızlı bir şekilde. <clears throat> Bay bay.
Ya belliydi zaten Joker olduğun ya.
Çok mantıklı buldum.
Impostor.
Ya bilerek son dakika söyledi. Şerif varken niye oylama yapıyorsunuz?
Ama Jokerken
Bilerek son dakika söyledi.
Herkese
Joker <laughs>
Ya taktiğini
herkese çok
Ama bak Jokerken iki vampir veriyorum.
söylemeyeyim diye bilerek son dakika söyledi. Ya Kuzey.
Üçüncüyü vermiyorum. Üçüncüyü en güvenilir kişiyi veriyorum. Mühendis olduğun için. Sonra kendime eletiyorum. Bu benim taktiğim.
Ya son dakika bir de şu. Ya niye son dakikaya böyle kadar bekliyorsun? Ne güzel senin ispiyonlayacaktın. Joker.